Hayatınızda eğer futbolcu, basketbolcu, ünlü bir sanatçı gibi çok iyi gelir elde ettiğiniz bir mesleğe sahip değilseniz para kazanmak için iki seçeneğiniz vardır. Birincisi, haftanın beş altı günü günde on saat bir yerde çalışırsınız ve bu emekliliğinize kadar devam eder. İkincisi, kendi işinizi kurarsınız. Bir işte çalışıyorsanız kazandığınız paradan bile daha önemli olan şey bu işi severek yapıyor olmanızdır. Örneğin bir doktorsanız ve işinizi seviyorsanız zaten konu kapanmıştır. Ama herhangi bir işte o işi sevdiğiniz için değil de para kazanmak ve geçinebilmek için çalışıyorsanız, ki toplumun yüzde doksan beşinin durumu budur, çalıştığınız süre boyunca dakikaları sayarsınız. Günde minimum sekiz saat işinize, sekiz saatte uykuya ayırırsınız. on altı saatiniz böyle harcanır. Tabii ki işiniz yalnızca sekiz saatinizi almaz. Sabah kalkıp hazırlanırken harcadığınız süre iş için harcanan süredir. İşe giderken yolda harcadığınız süre yine iş için harcanan süredir. Öğlede verdiğiniz bir saatlik yemek molası iş yerinde geçirilen süredir. Çünkü sonuçta işte verilen mola, işte verilen moladır. Yani o an özgür olup çalışmadığınız anlamına gelmez. Ve iş yerinizde mola süresi ne kadar uzunsa işten o kadar geç çıkarsınız. Yani dokuz beş çalışıyorsanız ve öğle yemeği dahil toplamda bir buçuk saat mola veriyorsanız işten akşam beşte değil altı buçukta çıkarsınız. Kısacası işe hazırlık, gidiş geliş ve molalar derken işte geçirilen günlük süre minimum on saattir. Yani günde en az on sekiz saatiniz işe ve uykuya gider. Size de yaşamak için altı saat kalır. Bu altı saatte de yemek, alışveriş, dinlenme, temizlik gibi şeyleri harcarsınız. O yüzden bu videoda toplumun yüzde doksan beşine hitap eden bir konu hakkında, yani kendi işinizi nasıl kuracağınız hakkında konuşacağız. Bu videoyu hazırlamamızın en büyük sebeplerinden biri nasıl zengin olunur videosuna gelen birçok soruydu ve insanların sıfırdan bir iş kurmakla ilgili yanlış olan tonla algısıydı. Videoyu izleyen on binlerce kişi anlatmak istediğimizi anladı. İşine yarayanı aldı ve teşekkür etti ya da videoyu beğendi. Ama sorusu olan ve iş kurmakla ilgili yanlış algılara sahip birçok kişi olduğunu da o video sayesinde fark ettik. Bir işte çalışırken ömür boyu haftanın altı günü her gün on saat bir yere bağımlı olursunuz ve patronunuzu zengin edersiniz. Bu kadar büyük bir çalışmayı kendi işinize adarsanız da emin olun işçilikte kazandığınızdan daha fazla kazanabildiğiniz bir iş kurabilirsiniz. Bunu başarmak için önemli olan sermaye, iş fikri, aileden miras gibi şeyler değildir. Yalnızca çok çalışmaktır. Bunu videoda ilerledikçe göreceksiniz. Patronunuz sizin yerinizde olsaydı sizin kurduğunuz işte çalışmazdı. Ne yapar eder kendi işini kurardı. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Birinci ve en çok gelen soru, herkes iş kurarsa kim işçi olacak sorusuydu. İnsanların bu soruyu sormasının en büyük sebebi iş kurmayı bir dükkan veya fabrika açıp bir sürü makine ve işçi alarak bir patron olup sağa sola emir vermek olarak düşünmeleri. Mantıkları da şu: herkes makineleri kurup beklerse o makinalarda kim çalışacak? Bunu soran arkadaşları yargılamıyorum çünkü böyle düşünmek iş kurma tecrübeniz yoksa gayet doğal.
Öncelikle iş kurmak, patron olup çalışmamak değildir. Çoğu kişide patronlar sadece emir verir algısı vardır ama aslında patronlar işçilerden daha çok çalışır. İşçi eve gittiğinde işi hakkında düşünmez. Kaç ürün sattık, yarın ne yapacağız, bir yıl sonra ne kadar büyümüş olacağız demez. Patron ise evde de, işte de, tatilde de işi hakkında düşünür ancak kendi işi olduğu için bunu zorla değil, hevesle yapar. İkinci olarak insanlar iş kurar ve üretirse toplumda işçi orduları azalır. Çünkü siz iş kurarak hem iş arayan bir aday olmaktan çıkarsınız hem de ilerlediğinizde işe alım yaparak toplumdaki işsiz sayısını azaltırsınız. Ve toplumda işçi orduları azalırsa ne iş olsa yaparım diyen insan kolayca bulunamazsa ne olur? İşçi maaşları ve şartları yükselir. Çünkü biri ben bu şartlarda bu ücretle çalışmam dediği zaman patronun cevabı tamam sen git, ben nasıl olsa iki saat içinde yerine başkasını bulurum olmaz. Kolayca işçi bulamayan bir patron da ya maaşları yükseltmesi ya da çalışma şartlarını iyileştirmesi gerekir. Ve bu sayede patronun kazandığıyla işçinin kazandığının arasındaki dengesizlik azalmaya başlar. Çünkü patron iki bin lira verdiğinde kapısında sıraya giren yüzlerce insanı bulamaz. Sonuçta belli bir süre sonra, ki bu uzun bir süre, bu durum dengelenir ve artık iş kurmak işçi olmaktan çok daha avantajlı olmamaya başlar. Bu durumda da iyi şartlarda yaşamak için illaki iş kurmak gerekmez. Örneğin haftanın dört günü çalışır ve iyi maaş alırsınız ve iş kurmak o kadar da gerekli olmaz. Bu da toplumsal refah demektir. Tabii ki bunlar toplumsal olarak bir üretim hamlesi yaptığımızda olacak şeyler. O yüzden kendi işinizi kurmanız yakın gelecekte en doğru yol olacaktır. Kısacası eşyanın tabiatında herkesin iş kurması ve işçi bulunamaması gibi bir dengesizlik olmaz. Ne zaman çalışılacak iş sayısı artarsa bu sefer çalışanların değeri artar. Ne zaman iş arayanlar çoğalırsa iş sahiplerinin değeri artar ki şu anda denge ağır bir şekilde bu yönde. Ve zaten herkes iş kurmaz, bu bir gerçek veya bunu yapmak istemez. Gerçekten polis olmak isteyen, doktor, avukat olmak isteyen ve bu işleri para için değil, sevdiği için yapan birçok insan her zaman olacaktır. İkinci sorun, iş kurmanın tam olarak ne olduğunu bilmemek. Şu anda iş kurmak denince çoğu kişinin aklına gelen şey şudur. Büyük bir sermayenin bir fikre bocalandığı, büyük masraflar yapılarak bakalım olacak mı olmayacak mı diye oynanan riskli bir kumar. Kendi işinizi kurmayı tek cümleyle tanımlayacağım ve bununla her şey zihninizde oturacak. Bir iş kurmak, bir ürün veya hizmet satmaktır. Bir ürün veya hizmet satmadan bir iş kurulmaz. Dünyadaki her iş bu felsefeyle çalışır. Yani siz bir iş kurmak istiyorsanız herhangi bir ürün ya da bir hizmet satmalısınız. Peki ürün nedir, hizmet nedir? Bir marketten aldığınız şeyler üründür. Bir giyim mağazasından aldığınız şeyler de giyim ürünüdür. Hizmetse bir otobüs sizi bir yerden başka bir yere götürdüğünde size ulaşım hizmeti sağlamış olur. Veya kuaförde tıraş olduysanız ya da birinden danışmanlık aldığınızda ise bu bir hizmettir. Ortada bir ürün yoktur ve hizmet vardır.
Dünyadaki herkes bir şeyler satarak para kazanır. Futbolcular becerilerini, oyuncular dizi ve filmlerini, müzisyenler müziklerini satar. İşçiler de zamanlarını ve emeklerini patronlarına para karşılığı satarlar. Ancak bu günümüzdeki gibi az iş ve çok işçinin olduğu bir dönemde yapılabilecek en berbat şeydir. Aylık maaşlı biri olarak başkasına bir ürün sunmazsınız. Patronunuza daha fazla kazanması için alın terinizi satarsınız. İşçi olmak tabii ki kötü bir şey değil. Ancak dediğimiz gibi etrafta iş veren, iş arayan dengesizliği ne kadar büyük olursa çalışanın durumu da o kadar kötüleşir. O yüzden biz de bir işçi olup ömür boyu emeğimizi para karşılığı satmayacağımıza göre bir iş kuracağız veya en azından bunun çalışmalarına hemen başlayacağız. Bir iş kurmak, başlangıçta hemen patron olmak, fabrikalar açmak, seri üretime geçmek gibi şeyler değildir. Tabii ki bu şekilde de başlanabilir ama tecrübeniz ve yeterli sermayeniz varsa. Ana amaç bir ürün veya bir hizmet satmaktır. Bir tarlanız varsa ve ekin ekiyorsanız bu kendi işinizdir. Bir boksör kendi işini yapar. Bir uygulama geliştiricisi kendi işini yapar. Bir Instagram modeli kendi işini yapar. Bir çiftçiden aracısız bir şekilde ürün alarak bunlarla kendi ürününüzü geliştirip satıyorsanız bu kendi işinizdir. Birkaç hayvan alıp hayvancılığa başladıysanız bu kendi işinizdir. Gördüğünüz gibi kendi işinizi yapabilmeniz için binlerce farklı yol ve yordam var. Ancak kendi işinizi yapmayı düşünüyorsanız patron olmayı ve oturduğunuz yerden emir vermeyi kesinlikle unutun. En çok işi siz yapacaksınız. En az işçilikte olduğu kadar çalışacağınızı bilin. Ancak bu çalışma bir patronun cebine değil de kendi işinize gittiği için çok çalışmanın ve emek vermenin size zor gelmediğini, tatlı bir yorgunluğu olduğunu göreceksiniz. İşçilikte bir yıl çalıştıktan sonra enflasyonu bile zor karşılayan komik bir zam beklerken bir yıl içinde işinizi ne kadar geliştirebileceğinizi bir düşünün. Üçüncüsü, iş kurmak için gerekli sermayeyi nereden bulacağız? İş kuranlar batıyor, risk almak gerekiyor algısı. Çok basit arkadaşlar. Hiç paranız yoksa bir iş bulacaksınız ve üretmek istediğiniz ürüne yetecek kadar bir sermaye biriktireceksiniz. Sıfır parayla bir iş kuramazsınız. Kendi işinizi kurmak için iş bulmak ve çalışmak yüksünülecek bir şey değil. Ancak bunu uzun vadeli sürdürmemeli ve çalıştığınız her saniye bir yandan da kendi işinizi nasıl kurabileceğiniz ve ne üretebileceğiniz üzerine çalışmalısınız. Tabii ki çalıştığınız iş, ilgilendiğiniz ve işinizi kuracağınız alanda olursa sizin için çok büyük bir avantaj olacaktır. Elbette başlamak için yüz binlerce hatta milyonlarca T L gerektiren iş tipleri vardır. Örneğin inşaatçılık. Ancak merdivenin ilk basamaklarını bile çıkmamışken bunu yapamazsınız. O yüzden yeni başlarken böyle bir iş kurmayacaksınız. Olabildiğince az riskli, büyük bir sermaye gerektirmeyen, üretimi nispeten kolay olan bir ürün veya hizmetle başlayacaksınız. Üreteceğiniz ürün veya hizmetin önceden duyulmamış, görülmemiş bir şey olmasına gerek yok. Bir ürün üretmek için illaki o ürünü üretecek sisteme sahip olmanıza da gerek yok. Fason üretim yapabilirsiniz. Yani tasarladığınız bir ürünü halihazırda bu sisteme sahip olan bir firmaya ürettirebilirsiniz. Evde üretim de yapabilirsiniz. Örneğin yüzlerce farklı yiyeceği evde üretebilirsiniz.
Dediğimiz gibi arkadaşlar, tercihen ilgi alanlarınızla ilgili herhangi bir ürün veya hizmet geliştireceksiniz. Bunu da minimum sermaye ile nasıl ortaya çıkarabilirsiniz, onun yollarını tespit edeceksiniz. Kendisine özel fikir isteyenler de olabilir. Bir işçi olmak istemiyorsanız bu düşünce tarzınızı değiştirmelisiniz. Yani her adımınızı ve yapmanız gereken her şeyi birinin size adım adım söylemesini bekleyemezsiniz. Araştırarak, deneyip yanılarak öğrenmeyi öğrenmelisiniz. Şu anda ayda birkaç yüz T L bütçeyle bile insanların beğeneceği ve isteyeceği bir ürün veya hizmet ortaya çıkarabilirsiniz ve bunu yaptığınız an işinizi kurmuşsunuz demektir. Bu aşamadan sonra işler çorap söküğü gibi ilerler. Ki sıfırdan başlayan her iş zaten buna benzer şekilde gelişir. Burada tek odaklanmanız gereken insanların sunduğunuz hizmeti ya da ürettiğiniz ürünü beğenmesidir. Kimsenin beğenmediği ve insanların işine yaramayan bir şeyi satamazsınız. Bahsettiğimiz ürün bir yiyecek dahil her şey olabilir. Etrafınıza şöyle bir bakın. Üzerinizdeki giysiden oturduğunuz sandalyeye kadar gördüğünüz her şey birileri tarafından üretilmiş, satılmış ve üzerinden kar edilmiş ürünlerdir. Ülkemizde sekiz milyon insanın işsiz olduğunu ve bir kişinin bile günlük su giderinin ortalama yirmi litre olduğunu varsayarsak, ki bu varsayım Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre çok düşük, bu yalnızca bir günde yüz altmış bin ton temiz su kaynağı demektir. Ve bu yalnızca su gideri. Bu insanların tamamı tükettikleri kaynakların karşılığını bir şekilde topluma geri kazandırmazsa toplum olarak bolluk yaşayamayız. O yüzden herkesi üretime katarak işsiz ordularını eritmek tek çaredir. Ve şunu bilmeniz de çok önemli. Biri iş kurduğu zaman, ürettiği zaman bu size rakip oluyor demek değildir. Binlerce farklı iş kurulacak alan var. Biri ürettiği zaman ülkedeki bolluğu arttırıyor demektir. O yüzden etrafınızdaki insanların iş kurması sizin için de ülkemiz için de iyi bir haberdir. Dördüncü yanlış algı da mantalite ile ilgili. Bu da zengin olan herkesin çaldığını, çırptığını veya hak yediğini düşünmek. Çalarak zengin olan var mıdır? Vardır. Hak yiyerek zengin olan var mıdır? Elbette. Ancak bunlar sizin bahaneniz olamaz. Bu örnekler var diye yerinizde oturup ben çalmıyorum, o yüzden başarılı bir iş kuramam mı diyeceksiniz. Dürüst bir şekilde kendi işini kurup başarılı olan onca insan varken kötü örnekleri görmek aslında biraz da insanların harekete geçmek yerine şikayet etmeyi daha çok sevdikleri için. Ve de kendi işinizde illaki milyonlarca T L kazanmanız da gerekmiyor. Ayda size yetecek kadar meblağı bir başkasının içinde çalışmak yerine kendi işinizde çalışarak kazanırsanız çok daha mutlu olursunuz. Bir yıl içinde işinizi büyütebilirsiniz. Kendinize yeni hedefler koyabilirsiniz. Başkasının işinde ise bir yıl çalışıp sene sonu birkaç yüz T L zam beklersiniz. Ekonomik kriz var, iş kuramayız. Arkadaşlar, ekonomik kriz olunca para bir yere uçmuyor. İnsanlar tüketmeyi bırakmıyor. Ya da bir şeyler almayı kesmiyor. Para akışı her zaman devam ediyor. Önemli olan insanlar ne istiyorsa bunu sunabilmektir. Ki zaten ekonomik kriz gibi üretimin azaldığı dönemlerde bu aslında bir fırsattır.
Sonuç olarak iki seçeneğiniz var. Ya şikayet edeceksiniz ya da durumları düzeltmek için harekete geçeceksiniz. Başarılı birini gördüğünüzde çalmıştır veya çok şanslı diyerek yaftalamak yerine bravo deyip ilham almalısınız. Ben de yapabilirim, o başardıysa ben de başarabilirim demelisiniz. Emin olun en şanslı gördüğünüz kişinin bile başarısının altında çok büyük bir çalışma vardır. O çalmıştır veya şanslıdır derseniz her şeyi baştan çöpe atıp kendi potansiyelinizi yok edersiniz. Çünkü başkalarının bunu çalışmadan elde ettiğini düşünüp kendiniz için de aynı şeyi beklersiniz. Hayatlarınız başkalarının veya bir dış gücün kontrolünde değil. Tabii ki siz ilerlediğinizde karşınıza engeller çıkacak, zorluklar çıkacak. Ancak bunlar size özel değil. Bunlar bir şeyler başarmak isteyen herkesin karşısına çıkıyor. Zaten öyle olmasaydı herkes başarılı olurdu. O yüzden bu zorlukları aşmasını, öyle ya da böyle üstesinden gelmeyi bilmelisiniz. Bir şeyi başarmak, herhangi bir engelle karşılaştığınızda neden benim karşıma böyle bir engel çıktı diye şikayet etmekle değil, bu engeli nasıl aşarım diyerek çözüm üretmeye çalışarak olur. Sürekli bir şeylerden şikayet eden insanları biraz sorguladığınız zaman başarılı olmadıklarını fark edersiniz. Kazanma mantalitesindeki insanlar hiçbir zaman şikayet etmezler. Çünkü bunun hiçbir şeye faydası olmadığını görürler. Başarıları için kimseden icazet veya izin almazlar ya da dünyanın onlara karşı adil davranmasını, istediklerini hemen vermesini beklemezler. Hedeflerine odaklanıp çözüm bulurlar ve ne gerekiyorsa onu yaparlar. O yüzden şikayet değil, çözüm üretin. Çünkü hedeflerinize ilerlediğiniz yolda karşınıza çıkan her problemin bir çözümü vardır. Hoşça kalın ve bizi takipte kalın.